Aklıma çakıyorum.
Bol şanslar kral. Uyku mağduru.
Oğlum diyorum bizim Chevrolet'e.
Eyvallah kanka.
Bu kapıyı unutma. Bir gün ilk kapıda gelin arabası olacaksın.
Oğlum bu farklı lan. Bu farklı versiyonu beyler.
Sorup soruşturup, bulup buluşturup en nihayetinde Aslı'yı istetiyorum.
Değil. Öyle mi? Bu değişmiş artık.
Ama gel gelelim kızın üvey anası, kızı bir türlü vermeye yanaşmıyor. İkinci kez istetiyorum. Bu kez üvey abi, bizde taksici esnafına kız yok diyor.
Doğru demiş.
Allah'ın hakkı üçtür.
Önce taksici orospu çocuğuymuş.
Anam seni de yorduk ama hadi son bir kez daha istetiyorum.
Adam öngörmüş ya.
Hmm.
Kapı anamın yüzüne bir kez daha kapanıyor.
Buldum lan olayı.
Oğlum bu işin aslı yok diyor.
T S.
Ayten kardeş.
Bakkalın çırağı Osman'ın eline bir mektup sıkıştırıp Aslı'ya gönderiyorum.
Kanka beni bir salsana ya.
Biri T S'de de açmış amına koyayım.
Kaçar mısın benimle diyorum. Kaçarım diye cevap yazıyor.
Hadi bakalım.
Ayten bir
Ondan öyle
Mübarek cuma gecesine anlaşıyoruz.
ton atabilir miyim?
Hani yalnız gitmeyeyim, bizim Rıdvan'ı
Ayten saçmalama.
Ee,
çağırayım diyorum.
Aytek oğlum ses niye yankı yapıyor bende ya?
Rıdvan beline babadan kalma altın
Ha niye yapıyor?
Oğlum yayında da izliyorsun ya.
hapları takıp gelmiş. Oğlum Rıdvan bu ne diyor?
Değil değil.
Discord yayınında bak sağ taraf.
Ne olur ne olmaz abi. Sen sür diyor.
Kanka kapalı, özürlü değilim ya.
Sürüyorum.
Bilmiyorum.
Bende de kapalı.
Açıl ey kara gümrük, ben geliyorum.
Yankı yapıyor. Var her türlü yapıyor.
Eko'yu kapatın abi. Ben neyim?
Müzik dahil yapıyor hem de. Beyler bir chat'e on yazar mısınız? Botlar yazsın sadece. S.
Artı on.
Şarkı bu Ahmet Başarısın yok. Sanki yankı yapıyormuş ondanmış.
Şu an bende yapıyorum mu? Yok.
Ahmet Reis sikeceğim şimdi yankını da ekonu da. Sus da item izleyelim. Ayıp olur lan.
Kara gümrük yanıyor, polis beni arıyor. Kara gümrük yanıyor, herkes benden biliyor. Aslı diyorum, Aslı ne oluyor?
On yazanlar gel de sikime kon.
Ne oluyor demeye kalmadan polis kapıyı çalıyor.
Bunu demek için yazdım. Yanlış anlamayın.
Polis kapıyı çalıyor, polis içeri giriyor.
Ay bak.
Memur bey diyorum, kız reşit, kendi isteğiyle geldi. Memur bey tamam diyor.
Oha!
Polis
Ne?
Ne?
Ananı sikeyim.
kızı kaçırmasına kaçırıyorsun da
Oğlum
Ne oluyor lan?
kara gümrüğü niye yakıyorsun diyorum.
Oha! Ananı sikeyim.
Oha!
Aslı
Oğlum ne yapıyorsun lan?
<laughs> Ahmet Domal, Ahmet, Ahmet Domal.
Aslı hiçbir şey demiyor.
Ananı sikeyim.
Kaçarken telaşla yemeği ocakta unutmuş.
Nasıl lan?
Yemek